Merhaba herkese. Bugün Almanya'da işten ayrılmış ya da çıkarılmış birinin ne gibi hakları olduğundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ben de tam bu sürecin içindeyim ve neden bu konuyu anlatmayayım ki diye düşündüm. Devletin ne kadar yardım yaptığından ve diğer imkanlardan da bahsedeceğim. Bu kanalımda izlediğiniz ilk videoysa adım Ezgi, mimarım. dört buçuk yıldır Almanya'da yaşıyorum. Bu kanalda da burada mimar olarak yaşamanın nasıl bir deneyim olduğundan ve buraya nasıl gelebileceğinizden bahsediyorum. İlginizi çekerse diğer videolara da bakabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza. Ben iki bin on sekiz yılının Kasım ayından itibaren tam zamanlı olarak bir e, mimarlık ofisinde çalışmaya başladım. Ve arada bir ofis değiştirdim ama bu yıl iki bin yirmi iki Nisan'ın sonuna kadar da aralıksız bir şekilde çalıştım. Sadece Ocak ayında bir bir aylık ücretsiz izin kullandım. Ve biliyorsunuz Amerika'ya gitmek için hazırlık yaptığım bir dönemdeyim. Ve beklediğim vize düşündüğümüzden, planladığımızdan çok çok daha uzun sürdü vizenin gelmesi. Ve o yüzden biraz açıkçası erken istifa etmiş bulundum. Ocak ayında istifa ettim Nisan sonuna kadar çalışacağım diye. Ama yine de pişman değilim hani erken olmasına. Çünkü arada insanın böyle molalara ihtiyacı oluyor. Yine de ilk defa hayatımda bu kadar uzun bir süre böyle belli bir iş yerine gidip gelmeden geçirdim. Ve maddi anlamda bir sorunum olmamasına rağmen böyle bir insanda değersizlik hissi oluyor. Ben bu hayata, bu dünyaya ne katıyorum diye sorguluyor insan ve böyle bir işe yaramamazlık hissi oluyor. Türkiye'deki işsizlik oranlarının da farkındayım ve birçok kişinin bu durumda olduğunu biliyorum. Bir de onların üstüne geçim sıkıntısı eklenmiş durumda. Farkındayım. O yüzden bu videoları yapıyorum aslında. Çünkü dünya Türkiye'den ibaret değil. Belki Avrupa'da, başka ülkelerde imkanlar varsa bunları değerlendirmeniz için, sizlere destek olmak için yapıyorum bu videoları. Şimdi dönüyorum bu sürecin benim açımdan nasıl geçtiğine. Öncelikle kendiniz istifa ettiyseniz bir doksan günlük kesinti oluyor. Yani işsizlik maaşı kesintisi, Sperre deniyor diyebiliriz. Bu süre içinde elinize bir para geçmiyor ama sigortanız ve emeklilik maaşınız yatmaya devam ediyor. Ama diyelim hani kiranızı ödeyemeyecek durumdasınız, o kadar bir paranız yok. Yine de size yardımcı olacak kurumlar var ev kiranızı ödemek için ya da faturalarınızı ödemek için. Yine arayabileceğiniz kurumlar var bu doksan günlük süre içinde. Sadece elinize somut olarak bir para geçmiyor, öyle söyleyeyim. Ama eğer işte çıkarıldıysanız hemen başlıyor bu süreç. Tabii bunun da bir şartı var. yirmi bir günden fazla Almanya dışında bulunmamanız gerekiyor. Yani İş ve İşçi Bulma Kurumu, Job Center diyeceğim bundan sonra, kolay olsun. Job Center size diyor ki sen burada Almanya içinde aktif bir şekilde iş aramaya devam etmelisin ki ben sana bu parayı vermeye devam edeyim. Ve bence çok mantıklı gerçekten. Fakat bu arkadaşınız ne yaptı? Haziran-Temmuz aylarını Amerika'da geçirdi. Ee, ve bu haklardan feragat etmiş oldum.
Yani aşk için yaptık bir şeyler. <laughs> Ve bunun da sonucu biraz ağır oldu, bedeli. Çünkü kendi sigorta şirketimden bir mektup aldım ve benim bin altı yüz euro ödememi beklediler bu iki aylık süreç için. Çünkü kendim ödemek istiyorum sigortamı diye onlara belirtmiştim. Ama hata yapmışlar hesaplamalarda. İşte tekrar bir mailleşme yaşandı, mektuplaşma yaşandı. En son üç yüz elli euroda karar kıldılar. Onu ödemem gerekiyor. Peki bu doksan günden sonra neler yaşanıyor? Almanya'ya döndükten sonra hemen para ödenmeye başladı. Bu arada bu doksan gün üç ay değil, gerçekten doksan gün hesaplanıyor. Yani Temmuz ayının son haftası benim param yatmaya başlamıştı. Ne kadar yattığı ise kişiden kişiye değişiyor. Çünkü maaşınıza bir oran yapıyorlar. Hesaplamalarını zaten size mektup olarak yolluyorlar bu arada. Ama son artık üç maaşınız mı, artık son bir yılın ortalamasını mı ne alıyorlar? Ve bunun içinden sigortanız ve emeklilik ödeneğiniz kesiliyor. Geri kalanında yüzde altmışı elinize geçiyor. Bana sorarsanız seninki yetiyor mu diye, yani kiramı vermeye ve mutfak masraflarıma yetiyor ama ekstra her şey için cebimden harcamak zorunda kalıyorum. Ve bu süre içinde de birkaç defa tatile çıktığım için tabii yirmi bir gün geçmeyecek şekilde biraz harcama yaptım. Bu arada ben Almanya'daki sisteme full teslim olmuş biriyim. Yani böyle nereden para koparırım, onlara haber vermeyeyim de çıkayım yurt dışına falan gibi hindiklere girmiyorum. Çünkü sistem gayet mantıklı kendi içinde bana sorarsanız. E ben de kimsenin hakkını yemek istemediğim için gerçekten dürüst bir şekilde burada oturup iş arıyorum diyelim. <laughs> Bu süreçte tabii sizin iletişim kurduğunuz, orada çalışan bir memur var sizinle ilgilenen. Sadece size tahsis edilmiş bir memur. Bütün dosyanızla baştan sona o ilgileniyor, sizin hikayenizle. Ve e, ben bu maaşı almaya başladıktan sonra bir yüz yüze görüşme yaptık. Orada ben ona e, kendi fikirlerimden bahsettim. Ve e, dedim ki ben burada bir şirket kurmak istiyorum. Böylece hani dışarıdan iş alabileyim, freelancer gibi mimarlık ofislerinden iş alabileyim, çalışabileyim. Amerika'ya gittiğimde de buradaki şirket üzerinden fatura kesmeye devam edeyim ve işte oradaki çalışma iznim gelinceye kadar çalışmaya devam edebilmiş olayım. Çünkü o da bir süreç alacak, bir altı yedi ay sanıyorum. Ee, bu süreci de çalışmadan geçirmek istemiyorum. Bunu böylece anlattım ve şey dedim, hani tam emin değilim ama nasıl yapmam gerektiği konusunda. Bir yerde çalışayım mı ya da hangi işi yapayım, mimarlık mı yapmaya devam edeyim çok da emin değilim. Ben öyle deyince bana iki tane öneriyle geldi. Bir tanesi kariyer koçuyla çalışabileceğimi söyledi. Bir diğeri de e, Existenzgründung Seminer diye bir seminer var. Burada şirket nasıl kurulur? E, temel olarak bunu anlatıyorlar. İstersen seni bu seminerde kaydedebilirim dedi. Ben de ikisini de kabul ettim.
Ve biz e, bu süreçte yirmi saat olmak üzere toplam iki ay bir kariyer koçuyla çalıştık. Ve bu görüşmelerin en sonunda da kariyer koçu bir feedback yazıyor. Yani benim hangi yolda olduğumu, ne yapmak istediğime ya da onun çıkardığı sonuçları yazıp tekrar memura yolluyor. O bittikten sonra da bu dediğim seminer başladı. Bir iki haftada o sürüyor. O da seksen saat toplam. Bu seminer benim ufkumu öyle açtı ki yani yasalardan tutun, haklarınızı anlatıyorlar. Müşteriye nasıl ulaşabileceğinizi, marketing, iş planı nasıl oluşturulur bir sürü şey öğrendik. Ve yani gerçekten hayatı sorgulattı bana. Ee, iyice kafam karıştı ama biliyorsunuz bazen dağıtmadan toplayamazsınız. O yüzden şimdi bu bütün dağınık kafamla devam ediyorum karar verme e, sürecine. Bu seminerin de bu arada e, iki haftada bir ya da üç haftada bir olması lazım. Salı günleri bir toplantısı oluyor. Burada insanlar yeni iş kurmuş kişilerle e, iletişime geçebiliyor ya da bu semineri alan kişilerle. Hem bir sosyalleşme aktivitesi oluyor, hem bir bilgi paylaşımı, deneyim paylaşımı oluyor. O açıdan çok başarılı buluyorum. Bu arada bu semineri veren özel bir şirket. Yani süreç şöyle işliyor aslında. Size her verilen imkan için bir kod veriyorlar ve bu kodu o özel firmaya ya da o şahsa, mesela kariyer koçu da özel bir firmanın bir elemanıydı. Oraya bu kodu yolluyorsunuz. Onlar işte Job Center'la aralarında yazışıyorlar ve aktive ediliyor bu kod. Böyle düşünebilirsiniz. Seminer de bittikten sonra tekrar benimle ilgilenen memurla bir görüşme yaptık. Bu görüşmede bana işte ne kadar yol kat ettiğimi, bu süreçte neler yaptığımı, hiç iş başvurusu yapıp yapmadığımı sordu. Ve işte asıl nihai kararımı ya da onun bana nasıl yardımcı olabileceğini, her şeyi konuştuk. E, ve ben dedim ki ben artık e, bu şirketi açmaya karar verdim. Fakat biliyorum ki onun öncesinde denklik almam lazım ve Mimarlar Odası'na kayıt olmam lazım. Tabii bu süreçte ben Mimarlar Odası'yla da iletişime geçtim ve denklik e, veren şirketle de iletişime geçtim. Bütün evrakları da hazırlamıştım aslında, yollamak üzereydim. Ve bana dedi ki eğer denklik almak istiyorsan bunun da ödemesini sana yapabiliriz. dört yüz euroya kadar bir ödenek çıkarıyoruz. Sen ödüyorsun, bize e, faturanı yolluyorsun, biz de senin hesabına yatırıyoruz. Harika. <laughs> Ben de teşekkür ettim ve e, kabul ettim. Onun için de size ayrıca bir kod veriliyor. E, ve dedim ki biraz daha Almanca öğrenmeye devam etme ihtiyacı hissediyorum. E, onu da kabul etti ve e, şu an etrafta ya, ya online alabileceğim ya da gidip e, dersler alabileceğim bir kurs arıyorum açıkçası. Yani ben e, kendi ülkemde yedi yıl çalıştım.
Ve bırakın bir kez işsizlik maaşı almayı, sigortam asgari ücret üzerinden yattı bir süre, uzun bir süre. Ve bunu yapan kişiyi de ya da firmayı da suçlamak istemiyorum. Çünkü düzen bu şekilde kurulmuş ve herkes de bunu kanıksamış durumda. Hani her şeyi geçin, sanırım gerçekten burayı gelişmiş bir ülke yapan insanların birbirine verdiği bu değer, saygı, gösterdiği saygı ve haklarını yememek ve bu bütün bunlar olduğunda da doğuştan itibaren insan böyle bir desteklenme hissiyle büyüyor ve öyle hayata atılıyor. Sahip olduğu avantaj, yani çok işte bir yetenek sahibi olmaları ya da okullarda çok farklı bilgiler öğretilmesi falan değil. Bu desteklenme hissi, karşılıklı birbirlerinin farkında olmaları, birbirlerini hafife almamaları ve desteklemeleri. Ve düşünsenize yani sizin bütün çevreniz, aileniz, iş arkadaşlarınız, ne bileyim okul arkadaşlarınız, öğretmenleriniz, çalıştığınız yerdeki herkes, devlet, bütün dünya sizi destekliyor. Bu hisle gerçekten insan etrafından onay beklemeden devam edebilir hayatına. Yani kendinin farkına çok erken varıp bunun üzerine gidebilir. Benim gözlemlediğim en en büyük fark bu ve burayı gerçekten gelişmiş ülke yapan şey bu. Daha anlatacak çok şey var ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu kanalda neredeyse sekiz yüz kişilik kocaman bir aile olduk. Ben çok sayıda güzel mesaj aldım ve çok teşekkür maili aldım. Elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalıştım. Yani teşekkür etmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu ailenin bir parçası olmak isterseniz. Ben bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim. Ama biraz böyle araya daha eğlenceli şeyler de katmak istiyorum. Sanki böyle hep iş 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 konuşuyor gibi olduk. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.